Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Cemal. Bugün gördüğünüz gibi çok farklı bir Brawl Stars videosuyla, çok farklı değil, ilk Brawl Stars videomuzda karşınızdayız. Gördüğünüz gibi sol altta ne yazıyor? 19 yeni şeylerimiz var. Gördüğünüz gibi bunları video için baya baya biriktirdim. Colette'i de alacağız. Demek istediğim arkadaşlar, ilk Brawl Stars videomuz ve gerçekten konsepti çok güzel. Like atarsanız seviniriz. Bu arada kardeşim de yanımda.
Merhaba.
Metehan kardeşim. Arkadaşlar şöyle göstereyim. 13.000 kupa, 729 falan. 30 karakterim var. Colette alınca 32 olacak. O zaman işte 31 olacak. İşte o zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldim. İlk başta savaş kutuları dur. İlk oranlara bakalım. Hop şöyle. Genelde oranlar aynı oluyor zaten büyük kutu ve mega kutuda. Destansı savaşta 0.5879. Gizemli savaşta da 0.2682. Efsanevi savaşta da 0.0877. Evet. Mega kutuda da büyük ihtimal aynıdır. Bir bakayım. Evet, aynı. O zaman ilk savaş kutusundan başlayalım. Hiçbir şey çıkmadı. Bundan bir şey beklemezdim zaten aslında. İnşallah bir tane bari karakter çıkar. Bundan da çıkmadı. Tamam, okeyim. Bunlardan bir şey çıkması olur. Hop. En önemlisi zaten Colette gelecek %100 yeni karakter ama bir karakter daha aç olursa güzel olur. Son savaş kutumuzu da açtım. Tamam, bundan da bir şey çıkmadı. Bu arada telefon biraz sorun var. Yavaş yavaş geliyor her şey. Neyse. 200 dur bir. Lazım olmayan her şeyi alalım. Güç puanı sonra Colette'e veririm. Bunları da aldım. Onları video çekmiştim arkadaşlar aslında ama ne yazık ki video gitti. Onları gösteremedim. Şimdi artık büyük kutularla başlıyoruz. Bir şey çıktı mı? Evet. Bundan bir şey gelmedi. Bir şey gelecek gibi hissetmiyorum bu arada. Onu da önceden söyleyeyim arkadaşlar. 99 altın güzel. Bayağı iyi, 100 oldu. Oo, 200 jeton katlayıcı. İyidir. İyidir. Hop. Bu arada arkadaşlar mega kutuya gelmeden Mortis! Mortis! Arkadaşlar Mortis! Bu video bomba olacak. Mortis! 33 altın yazınca, 43'ten az yazınca galiba çıkıyordu ve Mortis en sevdiğim karakterlerden biri. Tamam, hepsini sonra deneyeceğiz arkadaşlar. Bir büyük kutu daha açtım. Ne yazıyor? 52, tamam. Bir şey çıkmadı. Önemli değil.
Şimdiden mutlu oldum aslında. Yani Mortis arkadaşlar kötü değil yani, bayağı iyi. Artık ikinci hesabımda da ilk hesabımda da Mortis var. Piper! Piper! Arkadaşlar Piper! Ne oluyor? İki karakter, üç karakter garanti şimdiden Colette'le birlikte. Arkadaşlar ne oluyor? İlk kez. Ne oluyor? Ama oranlar azaldı şimdi bayağı. Oha. <laughs> 123. Metehan nasıl, ne diyorsun bu şu anki şansa?
Bilmiyorum.
Güzel değil mi? Neyse arkadaşlar, o zaman mega kutuya geçmeden önce şöyle dükkandan oranlara bakalım. Oranlar azalmıştır. Evet, bayağı az. Destanslar artık yok. Efsanevi 0.08'den 4'e düşmüş ama önemli değil. Efsanevi falan çıkmasını düşünmüyorum. Bu arada şimdi 1, 2, 3 tane bir mega kutumuz var. Bastım birine. 5 yazdı. Bir şey beklemiyorum artık. Çünkü oranlar gerçekten iyice azaldı. Hani baya baya azaldı. Bir mega kutu daha. Bundan da bir şey çıkmadı. Son mega kutu arkadaşlar. Bir şey daha çıkarsa bu arada ben çıldırırım. 5 yaz. Tamam. Önemli değil. Hiç önemli değil. İki karakterle çıktık buradan. Çok mutluyum. Şimdi gelelim Colette'e ve bir. Ve tam buna sen bas. Bu arada arkadaşlar ben level 30 yapamayacaktım. Kardeşim sayesinde başardım. Metehan'a da gerçekten çok teşekkür ederim. Bas Colette'e Metehan ve Colette'e de geldik. Çok güçlü bir karakter değil ama. Değer mi be? Değer ya. Şuna bakar mısın be? Arkadaşlar bu arada level 70'te kötü Colette gelince onun da videosunu çekeceğim. O zaman hemen şu güç puanını hangi karaktere basayım? Bence Mortis'e basayım. Bence. Hepsini Mortis'e basmayı düşünüyorum. Mortis bir bayağı güçlü. Piper'a mı basayım? Piper'a basayım. Mortis'te de varmış zaten 20 bir şey bir şey kalmadı. Bir şey kalmadı değil mi? Evet. O zaman şöyle gelip hemen Mortis ve Piper'ımızı güçlendirelim. Hepsiyle bir maç oynayacağız. Bu arada arkadaşlar ben de ilk kez böyle bir şans var. Mortis'i 3. seviye yapabildik. Piper'ı da 3. seviye yapacağız büyük bir ihtimal sadece. Oo, 4. seviye yaptık Piper'ı. Güzel. Güzel. İyidir. Colette de 1. seviye. O zaman ilk Piper'la girmeyi düşünüyorum.
Hatta kardeşime bırakacağım. Al.
Sen al.
Sen al.
Sen al.
Evet arkadaşlar, kardeşim ilk kez videoda olduğu için niyeyse canı istemedi. İlk kez değil bu arada. <laughs> Eski videomuzu hatırlıyor musun Metan? Knek videosu atmıştık ya. O da bayağı izlendi. Piper ya. Her zaman çıkmasını istiyordum. Şimdi mi çıkarsın be? 1700 vuruyor aga. Biz de mi artık trick shot yapacağız? Ben en iyisi ortaya gideyim. Piper'la aslında yeterince iyi oynayabiliyorum arkadaşlar. İkinci hesabımda olduğu için orada Leon falan da var ama daha çok bu hesabımda oynuyorum. Ondan dolayı çok bir şey ama hop, enerji. Bu arada sıfır kupa. Yani rakipler iyi falan değil. Lan ne kaçıyorsun ya? Lan videonun içine etme Rico. Şuradan. Lan. <laughs> Arkadaşlar sıfır kupada 3. oldum. Neyse önemli değil. Biliyorsunuz bu arada 7 kupa geldi. Uzun zamandır görmüyorum bunu. 3. oldum, 7 kupa geliyor arkadaş, bu ne ya? Neyse Piper demedi. Kesinlikle aşırı memnunum. Şuradan hemen Mortis'e geçelim. Direkt kostüm geliyormuş Mortis'te. Bunu yeni öğrendim. Ben satın alıyor sanmıştım ama. Güzel. Mortis ilk seviyesinde 920 vuruyor öyle bir şey ama hiç umurumda bile değil. Bu arada galiba ranga göre kutuların canı azalıyor değil mi Metan? Ama baksana normalde hep 5500, şimdi 4500 oldu ve 0 rank. Bence öyle. Neyse önemli değil. Lan ölecektim. Arkadaşlar her zaman istiyordum Piper ve Mortis'i ya. Çok mutlu oldum. Bunu da gerçekten Metehan'a dolu dolu teşekkür ediyorum. O olmasa belki başaramazdım. Hop şöyle ortaya gidip şunları alalım. Metehan ne demek istiyorsun?
Şans.
Gerçekten şans değil mi? Peki nasıl bir şey? Bana karakter çıktı. Orada 7 yük oldu. Boru değil.
Ama bot gibi daldığım için yeniliyorum. <laughs> Yine üçüncü olduk arkadaşlar ya. Neyse iyi tamam. O zaman, bu arada Brawl Stars'ta şu an ses yok çünkü ses açınca şey oluyor. Videoda kötü çıkıyor. Neyse o zaman son olarak Colette. Colette çok canlı karakterlere göre bayağı iyi. Küçük canlılara o kadar da iyi değil. Aşırı az vuruyor sonradan. Kutuya bari fazla vursaymış ama ne diyeyim. Yok, kutuya hep aynı vuruyormuş. Tamam. Ben kutuya da şey vuruyorsam. Bu arada keskin nişancı bir karakter galiba. Bu arada 2000 vurdu direkt hani. Galiba karakterin canına göre hasar veriyor. Hani zaten öyle de demek istediğim fazla da. Bu arada ilk seviyeden 4000'den fazla 4 tam 4000 hasar yapıyor ultisi, onu biliyorum. Ultisi adamı götürmüyor muydu? Metehan? Ben öyle biliyorum. Neyse.
Yok da suya takıldı.
Ha, suya takıldı. Hop bunu öldürdüm. O 3 tane enerji içeceği yan yana. Bu ne lan? Hop hop hop. Hepsini aldım bir pislik gibi. Lan. Ölüyordum arkadaşlar. Colette'le bari birinci olayım. Bu arada ben ultisinin bu kadar uzağa gideceğini bilmiyordum. Buff geldi galiba. Bilmiyorum vallahi. Çok bilgili değilim bu konuda. Bu arada arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Gerçekten video bayağı uzun sürdü. 30 level yapmak. Her gün sadece bu videoyu çekmek için tüm görevleri yaptım. Bugün buraya geldik. 3 karakter çıktı. Hepsi de büyük kutudan çıktı hani. Gerçekten büyük kutular bal hani. De şu Jesse benim psikolojimi bozacak ya. Allah Allah, bir öl lan, bir öl. Sonunda. Hah. Arkadaşlar bununla da birinci olduk. 10 kupamızı aldık. Yenme animasyonunu da gördünüz zaten. Bunu biliyorsunuzdur. Arkadaşlar gerçekten aşırı memnunum. Hani şöyle bakınca artık 33 karakterim var. 33 karakterim var. Gerçekten çok mutluyum. Bu arada istiyorsanız size karakterlerimi göstereyim. İlk videom. Jackie. Bu Jackie ile önceki sezon 670 kupayla Avusturya sıralamasına girmiştim. Avusturya'da kaldığım için. Bull var, El Primo, Poco, Rosa, herkes olduğu gibi Shelly, Colt, Daryl, Sprout, Penny, Adları aklıma gelmiyor şu an. Brock, Dynamike, Carl, Surge. Ondan sonra bunun adı neydi? Nita. Ondan sonra Rico. Rico'dan sonra bunun adı neydi? Bo, 8 bit, Frank, B, Pam, Tick, Nani, Bibi, Barley, Tara, Emz, Gale, ondan sonra Gene, Jessie, Colette, Piper ve Mortis. Bu arada Surge'ü Brawl Pass'le aldım. Colette'i Brawl Pass'le aldım ama Gale'i kardeşim çıkardı bende. Ona da gerçekten bu konuda teşekkürler. Neyse arkadaşlar. O zaman şöyle Colette'imizi seçelim. Kendinize iyi bakın. Videoyu lütfen beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.